Nasılsınız?
Sen nasılsın?
Ben iyiyim, çok şükür sizi gördüm, daha iyi oldum.
İyi ama söz verdik ya geleceğiz diye. Dedik bir uğrayalım bakalım.
Evet, sağ olun.
O hani kısa bir gelip çıkma imkanımız oldu.
Evet,
Orada konuşurken Zeynep, ben bir kendime ya da aileme ya da kendime bir faydam olsun diye evde bir şeyler yapmak istiyorum vekilim dedi.
evet. Can sıkıntısı.
Biz de dedik ki bakalım konuşuruz bunu, dedim eve geleyim de konuşalım, en azından bir yol haritası belirleyelim, bir projelendirelim, ne yapmak istiyoruz, ne yapabileceğiz onlara bakalım.
Evet. Paketleme işi olur. Yani mesela sabun paketleme olur. Böyle ne bileyim böyle boncuk paketleme olur.
Ya, aklıma geleni söyleyeyim, seninle bir istişare yapalım da sonra bakarız.
Evet, evet, evet.
Şimdi bizim Yusuf Bey'le aramız çok iyi, belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanımız çok da anlayışlı bir adam.
Tamam. Öyledir muhakkak.
Ona bir burada ricada bulunalım beraber. Bir video çekeriz gerekirse.
Tamam. Olur.
Zaten Kaymakam Bey dedi ki yani tabii onların iş imkanları yok kaymakamlığın ama hani benim yapabileceğim ne varsa ben de elimden geleni yapacağım dedi. Fatih Başkan öyle söyledi.
Sağ olun.
Burak Başkan öyle söyledi.
Muhakkak biliyorum zaten Fatih abi.
Şimdi Zeynep sanki bu iş başka yere doğru gidiyor yani.
Hepinizi zaten.
Ona göre bak. <laughs> Yani bir şey çıkabilir bu işten.
<laughs>
Şimdi biz yapmak istediklerimizi ben Yusuf Başkan'a bir anlatayım. Olur mu?
Tamam, olur.
Ona göre eğer şeyse görüntülü görüşeceğiz. Yoksa video çekeceğim, atacağız onu.
Tamam. Tamam, olur.
Tamam peki.
Fark etmez.
Ben bir arayayım bakayım. Zeynep, Büyükşehir Belediye Başkanımız.
Tamam Zeynep.
Söyle bakalım.
Çok çok memnun oldum.
Buyur Zeynep.
Ben evde paketleme işi olur, tesbih dizme olur. Evde bir gelir olsun, hem de can sıkıntısı. Çok canım sıkılıyor evde. Öyle bir yardımda bulunursanız çok sevinirim.
Ne istiyorsan vereceğiz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür, çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür
Sağ olun.
Ne istiyorsan hemen Sayın Başkanımız orada.
ederiz. İrtibata geçerler.
Onun huzurunda söylüyorum.
Eyvallah.
Ben hemen göndereceğim.
Çok teşekkür ederim.
Ne istiyorsan liste yap gönder.
Çok sağ olun.
Hemen göndereceğim.
Tamam. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Tamam Zeynep'ciğim. Peki.
Çok sağ olun.
Başkanım hakkını helal. Teşekkür ederim.
Helal olsun. Bu arada sayende kaçağı da yakaladım.
Allah razı olsun. Burada benden dolayı burada başkanım. <laughs> Teşekkür ederiz başkanım. Allah razı olsun. Saygılar, hürmetler. Herkese selam var başkanım. Allah razı olsun. Sağ olun.
Aleykümselam. Bize de selam söyleyin sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun başkanım.
Ne istiyorsan liste yapsın, bana gönderin.
Saygılar.
Tamam.
Tamam başkanım. Teşekkür ederiz.
Tamam.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Rica
Allah razı olsun.
Sağ olun.
ederim. Sağ olasın.
Sağ olun. Sağ olun.
Allah çok sağ olsun.
Evet, hayırlı olsun Zeynep.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yani Yusuf Başkanım bugün yakaladık estağfurullah ama estağfurullah.
Yani iyi ki varsınız gerçekten. Hepiniz de iyi ki varsınız. Tamam.
Ne yapılması gerekiyorsa yapsın. Olmazsa ben farklı bakarım, sorun yok.
Vekilim, hanım eller pazarımız var.
Tamam.
Biz hanımları 15 günde bir kurduruyoruz yukarıda.
Tamam.
Şimdi ben başkanımıza rica ettim. Dedim ki siz dedim orada pazar kuruyorsunuz. Başkanım organize ediyor onu. Orada pazarda Biz işte malzeme alalım. Siz de satışını yapın. Malzeme almak bizden, satış da onlardan.
Tamam.
Böyle bir döngü oluşturalım, olur mu?
Olur ama şöyle bir de eve iş olursa
El emeği.
Eve işte vekilim, biz işte malzeme alacağız işte tesbih malzemesi, süs eşyası.
İşte orada satılmıyor ama hani satış gibi değil de.
ben satacağım onları, sen rahat ol.
Sen yeter ki.
O iş bizde.
Tamam.
Sen yap. O iş bizde.
Orası sadece el
Zeynep onları biz ayarlarız.
Tamam.
emeği. O pazar sadece el emeği.
Tamam.
Senin
Tamam.
Yapma pazarı.
elinin de sen yeter.
Sen malzemeyi getirecekler, sen yapacaksın.
Tamam.
Onlar sana işçiliğini verecekler ve satacaklar. Sen de bu arada küçük de olsa bir maaş gibi para kazanmış olasın.
Çok iyi olur yani.
Olur mu Zeynep?
Çok, çok güzel olur.
Ne yapabiliriz Pamukova halkı arasında?
Çok teşekkür.